Bir döneme damga vuran "Alemin Kralı" dizisinin sevilen karakteri Oben, izleyicilerin gönlünde taht kurmuştu. Dizideki eğlenceli halleri ve enerjik tavırlarıyla akıllarda yer eden Oben karakterine hayat veren Birsu Demir, yıllar içinde büyük bir değişim geçirdi. Şimdilerde genç oyuncunun paylaşımları sosyal medyada büyük ilgi görüyor. Henüz küçük yaşlarda oyunculuk kariyerine başlayan Birsu Demir, büyüdükçe güzelliğiyle adından söz ettirmeye başladı. Özellikle son paylaşımlarında güzellik ikonu Türkan Şoray'a benzetilen 25 yaşındaki oyuncu, sosyal medya kullanıcılarını kendine hayran bıraktı. Takipçileri, "Aynı Türkan Şoray olmuş" ve "Türkan Şoray'ın gençliği gibi" yorumlarıyla genç oyuncuya övgüler yağdırdı. Sosyal medyada oldukça aktif olan Birsu Demir, verdiği cesur pozlarla dikkat çekiyor. Hayranlarının alev emojileri ile dolup taştığı paylaşımları, genç oyuncunun özgüvenini ve modern tarzını gözler önüne seriyor. Kendine has tarzıyla modayı yakından takip eden Birsu Demir, her paylaşımıyla olay yaratmayı başarıyor. Bir dönemin çocuk yıldızı, bugün artık yetişkin bir birey olarak kariyerine yön veriyor. Oyunculuk yeteneğiyle dikkat çeken Birsu Demir, yeni projeleriyle hayranlarının karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Sosyal medyada büyük bir takipçi kitlesine ulaşan genç oyuncu, hayranları tarafından geleceğin yıldızı olarak görülüyor.